Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün de size köpeklerimizi göstereyim dedim. Lady kızım. Lady Hanım her zamanki gibi. Ne yapıyorsun babacığım? Gel yavrularına bakalım gel. Yavrular maşallah büyüdü. Belki merak eden arkadaşlar vardır. Geç kızım geç. Vay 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 vay. Dur babacığım dur. Ya Lady çık önümden ya. Hı. Göstermeyeceğim mi sen bize yavruları? Sabah yemini verdim. Bayağı bir yem verdim. Bak bak sen de kameradan bak hadi. Bak. Hayvanlar bayağı bayağı topladı arkadaşlar kendini. Anaların bol bol sütünü içiyorlar. Hadi geç geç. Geç emzir geç. Yaklaşık 2 tanesini sahiplendirme yaptık. Tabii ana sütünden kesilmesi gerekiyor. Değil mi kızım? Değil mi babacığım? Senin sütünün içmesi bitecek değil mi? Yoksa vermeyeceğiz. Arkadaşlar şu sırtı siyah çok olan, bir de sol taraftaki kafası böyle ortadan beyazlık giden, onu kendimize ayıracağız. 4 tane, 3 tane kaldı. 3 tane isteyen arkadaşlara sahiplendirme yapacağız. Tabi dediğim gibi, az önceki söylediğim gibi sütten kesildikleri zaman. Bakalım neydi, ne yapacak şimdi. Maşallah sütü de var. Kızımızın sütü de var. Değil mi kızım? Ne bakıyorsun kız öyle melül melül? Ne bakıyorsun? Karınları bayağı tok. Anneleri bol bol doyuruyor. Hı. Emzirmeyeceğim mi? Karınları tok mu? Babacığım, emzirmeyeceğim mi sen yavrularını? Şu gözünde ve kulağında siyahlık olan erkek. Maşallah büyüyünce çok güzel bir yavru olacak. Sipe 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 sipe. Sipe. Kızım. Ne yapıyor bu zilli? Bunun ismini ne koyacağım bakalım sen? Bu yavruyu Lady'nin eski sahibine sahiplendirdik, Ali abi. Bak bak. Annesini emmeye çalışıyor, sanıyor ki meme var.
Seni iki meme var, seni iki meme var. Be, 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 be. Ya kuyruklarına bak ne kadar tatlı. Ay güzel güzel. Güzel çocuk seni. O çok emiyor ya. <clears throat> Arkadaş aç yok ki aralarında. Annenin memesine götüreyim. Hepsi maşallah var. İyi doyuruyor kızımız. Bak şu biraz aç gibi ama. O erkeğimiz sanki biraz aç gibi ama. Dur kızım dur. Yo, bu da tok. Bak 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 bak, vampir vampir. Neydi vampir vampir o. Kızım memeyi bulamadı tamam. Gel. Heh. Dur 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 babacım dur. Şunu da verek. Ya geç çocuğum geç. Hı. İkisini de verdik annenin sütüne. Eşi sıpaları, eşi sıpaları. Şu herhalde tuvaletini yapıyor. Evet. Aynen. Kızım al bunu yala kızım. Oy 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 oy. Babacım dur babacım babacım. Annesi temizliyor. Az önceki dışkısını yaptı. Kızım ha. Evet, oraya dışkısını yapmıştı, onu temizliyor. Bak. <laughs> Şu sıfaya sıfaya. Hı? Temizle bakalım. Hele şuna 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 şuna. Hele şu vampire vampire.
Ya oğlum nereye gidiyorsun sen? Gel buraya gel. Sıpa seni sıpa. Evet. Yat kızım yat. Yat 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 yat. Sıpa. Senin emzireceğin yok. Mecbur biz emzireceğiz. Gel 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 gel. Hı. Hı. Gir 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 gir. Evet. <laughs> Bak arkadaş bak. Sıraya dizildiler. Bazıları alttaki memeye gidiyor. Ay canım benim ya. Nasıl tatlı ana. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.